Şimdi de kavram haritası, diyagram, akış şeması oluşturma araçlarına bakalım. Bubbl.us ve diagrams nokta net e, bu konularda bayağı başarılı, oldukça başarılı. E, öncelikle kavram haritası nasıl oluşturuluyor ona bakalım. Kavram haritası için Bubbl.us programını, e, aracını e, kullanacağız. Kavram haritasına baktığımız zaman kavram haritası e, şu şekilde ekranda göründüğü gibi oluyor. Kavramlar arasındaki ilişkiler e, görsel olarak öğrencilere anlatılıyor. E, zihnimizde kavramlar buna benzer bir şekilde kaydedildiği için, kavramlar arasındaki ilişkiler buna benzer bir şekilde kaydedildiği için öğrenme açısından oldukça etkili bir yöntem kavram haritası. Bilişsel öğrenmeler açısından oldukça etkili bir yöntem. Dolayısıyla e, slaytlarımızda ders anlatırken e, kullanabiliriz. Yani kullanılması öneriliyor. Şimdi kavram haritasını oluştururken yapılan hatalardan bir tanesi bu ok işaretleriyle kavramlar arasında e, bağlantıyı kurmak yetmez. Kavramlar arasında nasıl bir ilişki olduğunun da anlatılması lazım. Mesela su hal değiştirir. Su e, ihtiyacı vardır, canlılara bağlanmış. Ne demek istiyoruz? Canlıların ihtiyacı vardır suya. Canlılar işte örnektir, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere. Bitkilere mesela çam örnek verebilir, hayvanlara kedi örnek verilebilir. Bu kavramlar arasındaki ilişkileri de belirtmemiz gerekiyor. Kavram haritası için Bubbl.us programını kullanacağımızı söylemiştik. Oldukça basit ve etkili bir araç. Bubbl.us diye yazıyoruz. Buradan yine e, sign in diyebiliriz veya giriş yapmadan da programı kullanabiliyoruz. E, giriş yaparsak daha etkili araçlara ulaşabiliriz. Sign in diyorum. Benim daha önceden yine hesabım olduğu için Google hesabıyla e, giriş yapmak istiyorum. Evet, siteye giriş yapıyor. Evet, e, yine ücret e, bilgilendirmesi geliyor. Yine ücretsiz sürümü kullanacağız biz. New Mind Map diyoruz. Evet, ortada Start Here diye bir tane bize kutucuk verdi. Buradan başlıyoruz. Bunu böyle üst tarafa sürükleyebiliriz. Şimdi kavram haritamızı açtığımız zaman su kavram haritası, haritasıydı bu. Hemen burayı su diye değiştirelim.
Su diye değiştirelim. Baktığımız zaman üç tane çizgi çizmemiz gerekiyor. Ok işareti çizmemiz gerekiyor. Ee, ok işareti üç tane çizeceğimiz için üç tane alt kavram var. Dolayısıyla bunun üzerine tıklıyorum. Bakın burası add child yazıyor. Yani alt kavram ekle anlamına geliyor. bir. Yine suya bir tane daha. Yine bir tane daha kavram ekleyelim. Baktığımız zaman canlılar, molekül ve hal. Molekül, hal. Çünkü bu ok işaretlerini eklemek yetmez. E, ilişkilerin nasıl olduğunu da yazmamız lazım. İhtiyacı vardır yazıyoruz. Lerden oluşur. Diğeri de değişir. Evet, görünümün daha okunaklı olması için tutup sürüklüyoruz faremizden. Evet. Mesela e, yine şunları devam ettirebiliriz. Buna da alt kavramlar, bitkiler, hayvanlar şeklinde ayırdık. Ee, yine kavramlar arasındaki ilişkiyi belirtmemiz e, gerekiyor. Örnektir. Üzerine tıkladığımız zaman bu okun ilişkiyi belirtebiliyoruz. Şimdi alt kavramın e, yanında normal bubble'da e, ekleyebiliyoruz. Başka bir e, kutu ekleyerek farklı bir e, kavram haritası oluşturup iki kavram haritasındaki ilişki, iki kavram haritasında birbirine bağlayabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Yine e, kendimiz ok işaretleri çizebiliriz.
Ee, üzerine tıkladığımız zaman etiket gelir. Seçtikten sonra çarpı işaretine basarsak silinir. Üzerine tıkladığımız zaman bakın yazıyı kalın yapabiliyorum. E, toolbar'ı, bu araç kutusunu açıp kapatabiliyorum. Evet, burada hazır e, dizilimler var, düzenler var. Onlardan bir tanesini seçebiliyorum. Yazıyı e, sola çekebiliyorum, ortalayabiliyorum, sağa çekebiliyorum gibi farklı özellikler mevcut. Boyutunu değiştirebiliyorum gibi. Gayet e, etkili bir araç. Peki yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz kavram haritasını e, nasıl e, dışarıya e, alıyoruz e, ya da indiriyoruz bilgisayarımıza, ona bakalım. Buradaki e, üst köşede bakın indirme işareti var. Bastığımız zaman farklı formatlarda indirmek mevcut. Yine farklı kullanıcılarla buradan paylaşma bölümü var. E, paylaşarak da bunu e, diğer kullanıcılarla e, diğer kullanıcılara gönderebiliyoruz. Bubbl.us da bu şekilde.